Şarkıya geçiş, şarkıya geçiş.
Harman.
Kardomun içi pat.
<clears throat>
What?
Berkcan ee, sayaç bir şey koydu mu?
Lan lan.
Hani oğlum dörtle aynıdır.
Dur dur değil, bekle bir saniye atacağım.
<laughs> Dörtle aynıdır.
Atıyorum.
L N C müzikten mi? Nereden çıkıyor bu oğlum? Sayaç koymadı mı?
B G kanalında çıkıyor birader,
Şeyde house, house,
İzleyelim diye.
B G.
house, house.
Bir dakika, aynı anda söylemeyin bir.
Değil mi?
Ne?
B G kanalından çıkıyor, aslan parçası.
B G'den mi çıkıyor?
Kardomun içi patlar.
Yok, Barış Özcan'ın kanalına gir orada.
Randan.
Barış Hoca'nın kanalı. <laughs>
Allah Allah Allah.
Ulan abi adama diyorum ki şey hazırlamamış mı link, onu soruyorum.
Anlamıyor bir de.
Ye, böyle geriye doğru sayıyor ya.
Babacığım. Benim aşkım mı bir tanesi? Dinliyor musun beni?
Randan.
E on iki oldu. Hani nerede müzik, göremiyorum ben.
Harman.
Berkcan Güven'in kanalında.
Kanka hepinize attım, ben gidiyorum. Ee, bakın PlayStation beşin orada.
Hadi be.
Eray.
Tamam kanka, görüşürüz.
Tamamdır canım, bakacağız.
He.
Eray yapışı veririm bak vallahi.
Yerim onu ben.
Ee, Berkcan Güven
Bırakmam bak. Hadi bay bay.
zaman geçmiyor demiş. bir saat otuz üç dakika diyor. L N C müzik mi? L N C.
Baba bak vallahi billahi sana dalarım gelip bak. Oğlum diyorum ki Berkcan Güven abim kanalında sıfır sı- He o klipti lan. Linç, müz- linç müziğe bak sen.
Aptal yok, hiçbirinde yok.
Ama Kardom haber vermedi o zaman bize.
Ran ran.
Biz o yüzden küstük yani.
Kardon bu şarkı nereden mi yazalım?
Baba bizi saldı. Bizi saldı saldı.
Ne diyelim şimdi?
Bizi saldı.
Aynen sağlı sağlı.
Oğlum klibi çıkmayacak mı bunun? Spotify mı? Hayır baba, bunun klibi çıkacak ya.
Kemal biz bazen yayın açacağız diyoruz, açmıyoruz ya. O da aynısını yapmış olabilir mi lan?
Canlar bugün şarkı yok.
Canlar bugün şarkı yok, yarın uzun
Ya hiç
<laughs>
yaparız.
yok oğlum, şeyde yok. Spotify'de yok.
Harman.
Çağırdım.
Klip yarın dedi. Klip yarın diyor chat.
Eray bir daha botu zil çalırsan gelir döverim seni.
Kemalci. Yok acil ama bu.
Hmm.
Oğlum çok iyi.
Hmm. B G.
Baba bu adam bu adam bu işi yapıyor ya.
B G. Baba bir şey diyeceğim bu arada. Bir şey diyeceğim. Arts olup da Bugi olup da ben daha kötü bir şey dinlediğim, böyle kötü beat dinlediğim bir şey hatırlamıyorum. Buna ne kadar katılırsınız, ne kadar seviyorsunuz, sevmiyorsunuz bilmiyorum ama Arts ve Bugi'nin gerçekten daha ben böyle beat vesaire müzikal anlamda kulağa böyle yani en bileninden en bilmeyenini anladın mı böyle? Yani apayrı hoş geliyor bana.
Kanka altyapı mükemmel.
Ve
B G de çok iyi okumuş.
Ve şöyle Berkcan'ın da zaten yani o influencerlık şu bu vesaire YouTube YouTube tarafı geçtim. Ee, ben baya e, müzikte daha böyle başarılı, daha böyle apayrı bir yerde, daha e, müzisyen diyebileceğimiz kategoriye girdiği yerde görüyorum şahsen. Yani dostluk, mostluk, arkadaşlık falan onları bir kenarda bırakıp böyle dışarıdan bakacak olursam net bunu söyleyebilirim artık yani. Bu ışıklarım oldu mesela düşündürmüştü o verse merse bilmem ne. Space Jump aynı şekilde. Böyle yani orada diyorduk lan adam geliştirdikçe gelişiyor bilmem ne falan diye. Ama şunda harbiden hoşuma gitti yani benim. Harbiden öyle. Kendi içimden net düşüncem bu yani.
<clears throat> E, beat çok iyi, Berkcan sönük kalmış. Tekrardan dolayı büyük ihtimal. Yani hoşuna gitmeyenlerin tekrardan dolayı gitmemiş olabilir. Vesaire gibi geldi. Beat iyi, beat iyi, sözler saçma demiş.
Kemal özeline bak bir.
Harman Kardon'un içi patlar. Harman Kardon. Harman Kardon nedir? Nedir? Bak. Ne diyor lan harbiden şey verse'leri ee, şey yapmadık yani.
Öz Discord Discord'una bak özel.
Verse'leri, verse'leri dinlemedik. Okey okey tamam. Tamamdır.
Gelmiş bu arada Genius'a verse falan.
Dur bakayım.
Tamamen lyrics'i gelmiş. Attım.
Harman. Yolla, nereden yolladın?
Attım attım özelden. Discord.
<clears throat> Dur sözlerle birlikte de bir bakarız. Sözlerle birlikte de bakacağım şimdi. Şöyle bir hemen Twitter'a ara bir hemen geri döndüm Twitter'a. Ee, son bir R T'lerime bakıyorum. Oyuncuysan şanslısın. Yarına kadar e, R T ve e, bu hashtag'e yazabilirsiniz arkadaşlar. Yarın e, bizim moderatör ekibimizle birlikte e, seçeriz. E, buradan çekilişleri göndeririz. E, mesajınız açık olsun Twitter'da. Ona dikkat edin. Twitter'da me- mesajınız açık olsun. E, sadece ona dikkat edin. E, buradan Mastercard'a da çok çok teşekkür ederiz. Bugün çok keyifli bir gün oldu. E, iki yüz elli T L ve üzeri online oyun ödemelerde elli T L Mastercard'dan hediye haberini e, birlikte verdik. Bu benim için de e, güzel bir olaydı. İlk duyuran kişilerden biri olarak e, çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. Şöyle biz hem şarkımıza bakacağız. E, kapatmıyorum. Bir şarkıya bakacağım. B G'den devam ederiz. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel özel yayın için ve bizlere de, yani gamerlara da düşündükleri ve böyle bir şey yaptıkları için ayrı teşekkür ediyoruz. Çünkü e, bu gibi şeylere e, bu dönemde ihtiyacımız var. Var çünkü neden? Geçen üç yüz elli dört yüz liraya aldığımız şey şu anda yedi yüz dokuz liraya aldık bugün tanesini. Ee, en azından böyle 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 en azından bir, bir şeyler falan harbiden on numara olur yani. Bunu da ne tarih ne zaman diyordu arkadaşlar? Şöyle hemen bakayım. Tarih on beş Ekim otuz bir Aralık arasında iki yüz elli T L yüklediğinizde elli T L size geri gönderiliyor on dört gün içerisinde. Ee, siz de siteden şöyle siteyi de Bir gösterelim. Siteden de hemen açayım. Detaylı bilgileri de hemen şuradaydı, bakıyorum. Aynen öyle. Detaylı bilgileri de hem de burada e, geçen markalar da var. E, oyun firmaları da var. Katılım koşulları vesaire burada.